Bir tartışma yürütülecek. Bu tartışmaların ekseni üzerinden bir algı, devletin eski görev verdiği özel savaş algısı oluşturan gazetecilerin son kullanılma tarihi bitti. Nedim Şener, Abdülkadir Selvi, Ahmet Hakan ve benzerlerinin son kullanılma tarihi bitti. Yeni kullanıma açılan yeni sürümler bunlar. Bunlar da hangi fidelikte yetişti? Bunlar istihbarata, Türk istihbaratından kaynak alarak P K K ile ilgili haberler yaparak Türk medyasında kendilerine yer bulmaya çalıştılar. Çok daha fazla detaylı açabilirim. Habertürk'te bazı isimler var. Hatta bizim beraber geçmişte aynı gazetede, Özgür Gündem geleneğinden gelen gazetede çalıştığımız bazı o dönemde arkadaşımız olanlar şimdi başka e, televizyonlarda ana haberinden tartışma programlarına, haber merkezi yönetimine kadar bazı e, koltuklarda yer alıyorlar.